Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da arkadaşlar sınıflandırmadan bir soruyu seçtik. Hem sınıflandırmayı şöyle genel bir tekrar edelim istedim. Tamam, şöyle geriye doğru gidelim. Belirli özellikleri, mesela omurgalı hayvanların belir belirli özelliklerini size bir aktaralım. Siz de güzelce dinlemiş olun. Zaten soruyu çözen çözdü. E, bu konu için yani basit bir soru, zor bir soru değil. Eğer konuyu tam anlamıyla bilen için e, oldukça basit bir soru. Bakalım hemen aşağıdakilerden hangisi omurgalı hayvanlar şubesinin genel özelliği olamaz demiş. Şimdi bak, bir omurgalılar dediğimiz zaman aklımıza kim gelecek abicim? Balıklar gelecek değil mi? Birinci sırada balıklar gelecek. Sonra ondan sonra amfibiler, yani çift yaşamlar, yani kurbağalar. Amfibi. Ondan sonra neler gelecek? Sürüngenler gelecek. Sonra kuşlar gelecek. En sonda memeliler gelecek değil mi? Omur şeyin özelliği bu. En sonda memeliler gelecek e, ve böylece şeyimiz tamamlanmış olacak. En sonda memeliler. Geldik yani balık, kurbağa, sürüngen, kuş ve memeli, omurgalı. Şimdi omurgalılarla alakalı birinci özelliğimiz. Hepimiz iç iskelet taşıyor muyuz abicim? Şu gördüğünüz hepsi mutlaka iç iskelet taşımak zorundadır. En önemli özelliklerinden bir tanesi. Aynı zamanda bizde hiçbir şekilde kan damar dışına çıkmaz. Yani bizde kapalı kan dolaşımı da görülür. Yani omurgalıların en temel özelliği kapalı kan dolaşımı e, gözükmesi arkadaşlar. Sonra bak bu da temel özelliktir. Sırtta sinir kordonu ve sırt ipliği. Bak bizde sinir kordonu sırtımızdan geçer. Kendi sırtımızdan pay biçin abicim. Bak omurga geride değil mi? Omuriliğimiz arka taraftan geçiyor gördüğünüz gibi sırtta. Eğer karından olursa bu da omurgasızların en temel özelliklerindendir. Geldik iki tane soruya. Bak şimdi erginlerinin tamamı akciğer taşır demiş. Bak erginlerinin tamamı akciğer taşır demiş. Bakın amfibilerde bu vardır. Sürüngenlerde bu vardır. Kuşlarda bu vardır. Memelilerde bu vardır ama bak balıklar değil mi abicim? Hepsi e, akciğer taşımıyor. Hepsi akciğer taşımıyor. Ne var abicim bunlarda? Solungaçlar var değil mi? Solungaçlar var. Bak soru ben buradayım diyor gördüğünüz üzere. Erginlerinin tamamı akciğer taşır diyor. Ama balıkların e, gördüğünüz gibi erginleri de arkadaşlar solungaç yarıkları var. Solungaçlarla direkt olarak zaten e, solunumunu sağlamış oluyor değil mi? Sudaki erimiş oksijeni alıyorlar. Bu şekilde gidiyorlar. Solunum organları yutakla bağlantılıdır. Eyvallah abicim, bildiğimiz gibi çift açıklık var. Bir tanesi işte yemek borusu, bir tanesi soluk borusu şeklinde onu ayıran gördüğünüz gibi yutak bulunacaktır. Bu da gitti abicim zaten olur, bu da olur. Olamayan hangisidir? Erginlerin tamamı akciğer taşır cevabı doğru cevaptır arkadaşlar. Ee, geldik bir videomuzun daha sonuna. Gördüğünüz gibi basit bir soruydu abicim. Basit bir soruydu. Nokta atışı girdik. Güzelce de omurgaların özelliğini anlatmış olduk. Ee, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Aynı zamanda Instagram hesabımızı da takip edin arkadaşlar. Oralardan çekilişler yapıyoruz. E, oralardan günlük soru paylaşımı yapıyoruz. Çok çok e, faydalanacağınızı eminim abicim. Orası da günden güne büyüyor. Bence yerinizi alın diyorum. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.